Canınız sıkkın olduğunda tırnaklarınızı mı yiyorsunuz? Bu işin arkasında sandığınızdan daha çok şey var. Tırnak yemek sadece kötü bir alışkanlık değil, bunun psikolojik bir tarafı da var. Psikologlara göre stresli olduğunuzda, endişeli olduğunuzda ya da sıkıldığınızda beyniniz sakinleşmek için yollar arıyor. Ve bilin bakalım ne oluyor? Tırnaklarınızı yemek işte o anlık rahatlamayı sağlıyor. Bu durum genelde çocuklukta başlıyor ve yetişkinliğe kadar devam edebiliyor. Beyniniz bu hareketle o anlık bir rahatlama hissediyor ama uzun vadede size pek bir faydası dokunmuyor. Peki neden bunu yapmaya devam ediyoruz? Çünkü sağlıklı olmasa bile bu rahatlatıcı bir alışkanlık haline geliyor. Hiç kendinizi tırnaklarınızı yerken yakaladınız mı? Tırnak yeme hikayelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın ve insan davranışlarının ilginç yönleriyle ilgili daha fazla bilgi için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.